Herkese merhaba. Bazen en inanılmaz şeyler sadece yanlış açıdan baktığımız için fark edilmez. Ancak her şeyin üstüne çıktığınızda dünya kendini yepyeni bir şekilde gösterir. Bugün her şeyi kuş bakışı göreceksiniz. Hadi başlayalım. Roket alev bastırıcı testleri böyle görünüyor. Bir husky bir şekilde kendini sokakta buldu ama soğukkanlılığını kaybetmedi ve yeni bir aile buldu. Bu sefer ayıların arasında. Aralarındaki bağ o kadar güçlüydü ki köpek onlarla birlikte kaplana doğru gitti ve bir daha geri dönmedi. Filipinler'deki Laswittan Lagünü'nün doğal manzarası muhteşem bir su parkını şekillendirdi. Dalgalar kayalara çarparak alttaki herkesin üzerine su selleri gönderiyor. Şantang Nehri'nin gelgit dalgası çok sayıda izleyiciyi çeken popüler bir gösteridir. Ancak en iyi fotoğrafı çekmek isteyen birçok kişi nehrin gücünün ne kadar tehlikeli olabileceğini unutuyor.
Right, 4, 1, here.
Wingsuit uçuşu, heyecan ve korku arasındaki ince çizgide yürüyen, yürek hoplatan bir maceradır. Burnunuzu kaşımak gibi küçük bir hareket bile uçuşunuzu beklenmedik bir şekilde sonlandırabilir. İlk bakışta yasadışı ağaç kesimi gibi görünüyor ama gerçekte burası güçlü bir kasırganın ardından oluşmuş. Devrilen ağaçların arasında bir şekilde fırtınanın gücüne dayanmayı başarmış bir ev duruyor. Yakutistan'daki Mir madeni dünyanın en derin madenlerinden biri. 735 metre derinliğinde ve 1,4 kilometre genişliğindedir. Bir zamanlar önemli bir elmas madeni sahasıydı. Ancak operasyonlar 2017'de durdu. Bugün bölgenin madencilik tarihinin devasa bir hatırlatıcısı olarak duruyor. İçerideki silahı gerçekten görebiliyor musunuz? Uçurtma sörfü başlı başına unutulmaz bir deneyimdir. Ancak bu heyecan arayan kişi daha da şanslıydı. Bu su sıçratma çılgınlığı aslında çeşitli hayvan türleri için bir açık büfe.
Oh my God.
Kameraman vahşi yaşamı yakalamak için mümkün olduğunca yaklaşmak istemiş ama belli ki izin istemeyi unutmuş. Bu cüretkarlığın karşılığı yıldırım hızıyla geldi. Dökme yük gemileri su üzerinde devasa olmalarına rağmen fark edilmeleri zor olabilir. Bu geminin kaptanı yanlışlıkla huzur içinde demirlemiş olan başka bir yük gemisine çarpmayı başardı. Tanna Adası'ndaki Yasur Dağı oldukça aktif olmasına rağmen turistler sık sık buraya gelip böyle fotoğraflar çekiyor. Herkes fotoğraf çekimi için toplandı ve ana yıldız tam zamanında ortaya çıktı.
There he comes.
Vladivostok'ta her yıl buz akıntısı kaçırma adlı bir etkinlik düzenleniyor ve yaklaşık 200 stand-up kürek sörfçüsü devasa bir buz akıntısını kırmak için bir araya gelerek yüzen bir maceraya atılıyor. Bazen çiftçiler kuru bitki kalıntılarını temizlemek için kontrollü ot yangınları çıkarıyor. Yukarıdan bakıldığında alevleri yakından izlemekten daha da büyüleyici görünüyor. Dağlar olmadan snowboard mu yapıyorsunuz? Hiç sorun değil. Bir araba sizin eğiminiz olabilir. Gökkuşağı bize bir yay gibi görünebilir ama gerçekte tam bir dairedir. Sadece yerden göremeyiz. Buna tanık olmak için yüksekte olmanız gerekir. Adam yeni drone'unu Kuzey Meksika üzerinde test ederken arazi sahibinin dikkatini çekmiş. Ne yazık ki drone bu karşılaşmadan sağ çıkamamış. Görünüşe göre bu drone çok sadık bir hayran kazanmış. Yangın söndürürken itfaiyeciler en yakın su kaynağını kullanır. Örneğin bu sefer nehirden su çektiler. Ganj, dünyanın su bakımından en zengin nehirlerinden biridir. Bu yüzden gelgitleri böyle görünür.